Vay. Bir şey garip bir şey kokuyor.
It's that time of year when there's joy all around.
Çok iyi.
Arkadaşlar kahve makinesi var, aynamız var.
Ee, şaka mı?
Evet, oda turu yapılır mı? <laughs> Oda turu gelir mi? Şuradan giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra o burası güzel ha. Şöyleli. Tuvalet, duş. Tamam, daha ne olsun ya? Çok güzel. Ondan sonra bunlar balkon çıktı sanırım. Böyle bir aynaya sahibiz. Buyurun.
Balkona çık, balkona çık, balkona çık.
Çıkıyorum. Salak burada kaldı. <laughs> Allah!
Komşunuzuz. Bizim balkonda ledler var, gel.
Şaka mı? Oğlum şurası çok güzel.
Çeksenize şaka. Ben sadece saçımı yıkayacağım Gökçe.
Ben sadece
Kral.
Oğlum odaya gireceğiz. Burada telefon burada.
Telefonumu verdi Beklemeye değdi bu arada.
Değdi.
Kanka bir yer göreceksiniz.
Salak seni.
Tamam hadi gidin evimize.
Yiyebilir miyiz bunu?
Bilmiyorum ama gel şurayı hazırlayalım hadi, güzel bir şey yapalım. Arkadaşlar.
Gerçekten sanırım. Arkadaşlar şu manzara şaka mı?
Bu arada on dokuz, ay yirmi bir saate değer bir şey.
Çok güzel.
İnternet Kanka sandım.
Çok tatlı. Var mı internet? Full çekiyor.
Yan yanayız ya.
Oo, çok tatlı. Çocuklarım ilerideki ilerideki çocuklarım bunu izliyorsa anneniz çok güzel bir şeyler yaşıyor şu an.
Hadi gel içeriye gidelim.
<laughs> Tartıya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda tartılmayı bekliyoruz. Aynı bulunduğumuz oteldeyiz. Ve burası size yemin ediyorum beyaz Hacı Şakir sabunu kokuyor. Yanlış mıyım?
Evet. Ay doğrusun yani, hayır. Yani yanlış değilsin. Evet doğrusun anladım. Benim saç şaka mı amına koyayım ya?
Hacı Şakir beyaz. <laughs>
Saç e, üç yüz altmış istemişsiniz hemen kardeşim benim.
YouTube videosu mu? Yalnız oteldeki enerjimize ne demeli? O yoldaki bin bir türlü tel. Gel kapıya çıkartırız. Usta. Sen nereden biliyorsun tütün kokusunu? Hayır.
Let it go. Let it go.
Bak bak ne yapacağım? Şey lan bura.
Yapma.
Dur Gök.
Aysma oynamayı bilmiyor.
Ben biliyorum Gökçe karıştırdı. Bir dakika.
Ne alaka oğlum?
Oğlum bu ayaktan başladım. Bir dakika.
Ey, ey Gökçe yazıyor. Bu kadar belli etmesek mi kral ya?
Kalp yaptı. Aşk kadın.
Gel benimle bir çeksene buraya.
Gördün mü? Adını karlara yazdım yarim, bunu camlara kazıdım. Kışın masalı dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım.
Burada biz burada kaldık. Burada judo yapacağız.
Burada judo yapacağız. Çok iyi.
De.
Kara oynadık. Arkadaşlar şu an restorana gittiğimizi düşünmekteyim. Dudağım biraz kanamış ya, kusura bakmayın. Ama tartı var mı ben anlayamadım.
Kanka bilmiyorum ya.
Yok herhalde.
Sinirlerim bozuldu vallahi bak.
yirmi saat aç kalıyoruz. Sonra bir bakıyoruz.
yirmi mi? yirmi dört oldu şu an, bekledik. Otobüs yirmi iki.
Yani ben o kadar olmadı. Ben biraz yemiştim çünkü. Dediğim şeyi unutturdum bana. yirmi saat aç kalıyoruz. Sonra tartı yok diyorlar. Oldu mu? Tamam, çok iyi oldu bu arada. İşte sıkıntı yaşamayız artık. Afiyet olsun kardeşim. Arkadaşlar burası ne böyle?
Öyle. Beni çeker misin? Beyler bu ekmek nasıl yenir? İçini soyuyorsun ilk. Tamam mı? Soydun içine.
Abi yemek getiriyor. Allah razı olsun abi.
Abi.
Thank you for your service.
Geliyor. Neydi? Hasan geliyor. Vallahi.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Helal değil mi? Evet.
Montenegro.
Başka içecek yok mu? Abi drink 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 yok mu?
Drink. Hocam dessert var.
Bring me dessert please. Donate şuraya. Donate donate.
<laughs> Yok yok versin Allah için tut çek.
Yapma. Arkadaşlar annemin aldığı paparın ha kurkunu gösterme.
Çok önemli bir ameliyata gireceğiz. Onun için hazırlanıyoruz. Hazırlanma vlog çekiyoruz. Öncelikle size bazı ekipmanlarımızı göstereceğim. Saçım nasıl oldu?
Harika. Dur.
Burada yüz yıkama jellerimiz var. Çünkü e, hastanın yüzü önceden temiz olması gerekiyor. Biliyorsunuz e, kıvır kıvır saç köpüğü. Bunu ben de kullanacağım. Öyle istedim. Saçım kıvırcık olduğu için. Şöyle kocaman bir nemlendirici var. Annem. Burası güzel bir yer. Beğendim, onayladım. Kim geldi?
Ay gelsene.
Ne oluyor?
Mini terörista. Ben ameliyata giriyorum kanka. Biz nasıl olmuş?
Kanka! Fena
Fenasal.
Ortam fena, bombastik. Neler var şimdi sizde? Ee... <laughs> Ay Sima bağırıyor.
Ceylin.
Ne oldu?
Oh me.
Anahtarı alıp mı gitti?
Ya Allah.
Kart alınca şeyler falan söylüyormuş.
Salak.
Üstüne havlu almış böyle bir. Korktum gerizekalı, geç odaya korkuyorum yapıyor. Ne bu, ben anlamadım.
Üç tane, dört tane var içinde onun.
Tamam, bir paket alıyorum.
Aksanlı aksanlı söylettiriyorsun bana.
O zaman ben ama biraz korkuyordu tek kalmaktan. Ben o yüzden gidiyorum. Şunu da kaptım zaten, kapıya tıklatıyorum. Hadi bay bay.
He, afiyet olsun. Ne demek?
Teşekkür ederim kanka.
Canım ya.
Seni
If you'll excuse me, sizi buradan çıkaracağım. Ve duşa gireceğiz. Size kombinimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasılım? Annem gitti.
Anne
Yorum alalım.
çok beğendiler.
Ben yorum istiyorum.
Ha, seni çekemiyorum ki.
Ne yorum yorum.
Çok güzel. <laughs>
Allah Allah ya. Böyle şey mi olur? Yemek yiyor ya. <laughs> Yemek yiyor ya. Resmen. Arkadaşlar süt yapmış. Kahve makinesinde. Allah razı olsun.
Gel Gökçe.
Bir de sulu süte benziyor.
Gel Gökçe. Burada yudumlayalım.
Oy.
Kanka şuraya bak.
Bize afiyet olsun. Bak arkadaşlar süt bile sulu fark ettiyseniz.
Buralar eskiden bizimdi be. Gökçe Tekcan'ın odasına uğurluyoruz.
Sulu süt içiyoruz.
Şaka.
Koridorları da güzelmiş ha.
Hmm.
Kaynana kaynana. Kaynana.
Bu benim, beni resmettiler.
Biraz versenize. Vallahi hiçbir şeyim yok benim.
Kanka aynı değil miyiz?
Aynı sadece bir tane veririm.
Şeyim yok.
Tamam ver. Ben de.
Tutsana bir, tutsana bir. Aynı değil miyiz?
Aynısınız kanka.
Evet bu arada aynısınız şu an.
Kokunuz bile aynı.
Evet. Bu da Uzi'miz. Ay bu kendi videoları çıkmak istemiyor.
Çekmeyecektik onu.
Fotoğraf falan bir şeyler ayarlarsın sen kral ya.
Ay, ay bacağım.
Hem video hem
Elvan pijaman ne güzel.
Thank you very much.
Arkadaşlar bunların ne olduğunu bilmiyorum ama yapmak istiyorum. Kimin hiçbir fikrim yok. Bunun adı Tinti galiba. Evet. Adı ruj. Pastel Cream Blush diye bir şey var. Pastel bir ruj sanırım.
Ne yapıyorsun ya?
Böyle.
İyice çıldırdı.
Gökçe çok özür dilerim. Bunların adını bilmiyorum. Gökçe!
Makyaj yaptım. Video bıraktık, onu izle.
Salak seni. Arkadaşlar şu anda gelmiş bulunmaktayız ve
Evet arkadaşlar.
Kredi kartı nerede?
makyaj yapacağız. Öncelikle ben kaşlardan başlamayı seviyorum, biliyor muydun?
Ee, bunu bilmiyordum.
Çünkü izlemedim videolarını.
Şimdi o ne?
Kaş jeli.
Ee, ben çok bilmiyorum öyle şeyler. Ben pudra sürüyorum.
Güzel miyim lan? Bana da yapacaksınız.
Kanka şu sanırım concealer değil mi?
Concealer, evet.
Concealer. Bunu gözlerimizin altına sürüyoruz.
Evet.
Okey, tamam, buraya kadar biliyoruz. <laughs> Kanka.
Bu da şey pick me olanlardan. Kanka ben bilmiyorum ya.
Ya kanka e, şey şu dudağa mı sürülüyordu? Çok hakimiyet yok bu konuda. Çok mu sürdüm, az mı sürdüm? Çok sürdüm. Neyse şunu dağıtıyorum o zaman. Kanka.
Dağıt kanka. Ama dinle.
Ama ama dinde.
Toparlıyorum. Tamam, toparlıyorum.
Tamam toparlıyorum, evet tamam.
<laughs> Komedinin başına da böyle şey gelince biraz komik oluyor.
<laughs> Kanka ne oluyor ya?
Aptal çok sürdün. <laughs> Gerizekalı.
Biraz fazla. Abi ne oluyor?
Aptal seni. Ne ya?
Tamam, şunu şu an sabitliyor muyum? Şununla.
Aynen.
Gördünüz. Ha.
Şey şey yok mu? E, Japon böyle.
Before and after.
Ne yapıyorsun? Romanya'dan selamlar. <laughs> Romanya'dan selam.
Romanya'dan selam.
Şey Londra'dan sevgilerle.
Londra'dan selam.
Londra'dan sevgilerle.
Şey, e,
Fransa cezaevinde bir gün.
e, Fransa güzel.
Peki e, Açelya yirmi bin kere onu paylaşmayacağım söylediğim halde asla güvenmemesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, güven sorunları olduğunu düşünüyorum.
Trust issues.
Bu arada benim hayatta en çok istediğim şeyler YouTube hesabımın olması ve video çekmekti. Çünkü biliyorsun ben, ben çok konuşkan bir insanım. Ve e, böyle kamera karşısına geçip konuşmayı da çok seviyorum. Evde habire bir şeyler yaparken çekerim kendimi. Bu da buradan bir sana bilgi olsun benim hakkımda.
Poz verebilir miyiz?
Kanka bu niye bu kadar topaklanıyor ya?
Ben belli oluyorum.
Jingle bells,
Oh.
Katılabilir miyim
jingle
Oh.
acaba?
bells, jingle bell rock.
Katılabilirsin, kafam çok acıyor.
Çok
Jingle bells ring and jingle bell ring.
That's Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle all the way. Jingle all the way, jingle all.
Çelem. Peki öyle olsun.
Çok
Ama kanka böyle yaparsan bak hayır, fotoğraf içerisinde konuşursan tabii çirkin çıkarsın.
Tek çekil.
İnsan gibi bakacaksın, güleceksin, bak çok güzelsin sen zaten.
Diyorum.
Gökçe.
Ne var?
Bir sürü şey var.
Harbi mi? Bir ara senin odaya geleceğim, bekle. Şu, şu güzel mü- müthiş makyajım bitsin.
Gölgen gibi adım adım her
Ne zaman bitecek?
Hemen biter.
solukta benim adım. Sen, ya kanka sıkıntı yok, sen rahatta kalsana ya.
Korkuyorum.
Bu kim lan?
Kanka bir tane göze sürülüyor. Bunun adetini biliyor muydun?
Öbür gözüm.
Gönül gözüm kapalı.
Kapalı. Oğlum çok kirpik yaptım. Ben sevmem öyle.
Kelimeler şu an kifayetsiz kaldı senin bu söylemlerin karşısında.
Baksana.
Burada zorluyum.
Çok güzel olmuşlar.
Ya siz çok güzel olmuşlarsınız. Biz biraz geç oldu ama olsun. Saçlarımızı falan ördük. Bak bak. Seni var ya. Aynı yatakta yatıyoruz. Yastıkla var. Şakaydı tabii. Saçlarımızı ördük. Bununkini de ördüm. Yatacağız artık, yeter. Çok geç oldu. Şu an Türkiye'de saat iki buçuk. Ama Romanya'da bir buçuk. Nasıl yani? Wow. Söyle neyleyim? Sevmeyelim de taşım. Arkadaşlar nasıl olmuşuz? Kaç olmuş muyuz? Olmuş muyuz? Puanımız kaç? Arkadaşlar burası sabah, akşam karanlık yani.
Değil.
Hani hiç ben burayı sabah gördüğümü hatırlamıyorum. Yanlış mı?
Yanlış değil. Yanlış değilsin bence, bir açılalım ve karla yüzümüzü yıkayalım. Elhamdülillah. Buraya Allah'a inanıyorlar mı burada?
Hayır. Ama kar Allah'ın karı yine. <laughs> Gerizekalı. O zaman tamam. Bunlar Hristiyan kanka. Müslüman değiller ama olsun.
Hristiyanlar mı?
Evet. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey. Bunlar dışarıda kaldı. on, on bir, on iki. Army resmen. Ama kaymayalım ya bir de. Arkadaşlar resmen koşucuya benzemiyor muyuz? Uf, burası çok soğuk bu arada, koşmak lazım. Arkadaşlar şimdi kahvaltımıza gelmiş bulunmaktayız. Yoğurt yapmışlar bunlar da. Tuzlu.
Bizim ülkemiz olmadığı için bir gram burada durmam. Ama işte zorunluluk. Yoksa eskiden buralar hep bizimdi yani. Şurada Zuzu yazacağını burada Sütaş yazabilirdi arkadaşlar.
Ben de bir YouTuber olduğum için.
Arkadaşlar kaşıklara bakar mısınız? Bu nedir? Afiyet olsun. Ama böyle yapma.
Çeker misin? Burası bizim suyumuz oğlum. Burası bizim, buralar bizim. Şerefe.
Hanımefendi sabah yürüyüşünü yapıyor.
Ama cross gerçek.
Otobüslere bindik arkadaşlar. Şimdi
Şimdi arka
saniye.
İçine de mercan ben koydum. Le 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 le.
Bu deli herhalde.
Yok artık. Neyse gidiyoruz yani. Bu
Hangi şarkıyı açacağız? Ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de sevdiği kız başkası.
Aksanı gördün.
Sevdiğin kız başkasını sevmiş sonra
Oynar el olur da çalan Ali Cabbar.
Gideceğiz demeye çalışmak istedim.
İstek şarkı.
Salon. Maç var bugün.
Geldi.
Halk Ozanı, Elvan Kırt bize bu konseri verdiği için
Konser vereceğiz birazdan.
Selamünaleyküm gençler, hepinize başarılar diliyorum.
kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Sağ ol. Sıkılanlardan mısın? Takılanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardan. Ama kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana ki. Evet, spor salonumuz Narcisa Lecuşani. Şu anda size bir bilgilendirme. Ben maç yaptım. Dört tane maç yaptım. Dört. Dört maç yaptım. Ee, bir tanesinde yenildim. Ee, herkese yapacaktım yani. Eğer benim bir daha maçım yoksa ki yok gibi gözüküyor. Çünkü küçüklere başladılar. Ben ikinci oluyorum. Dört maçın üçünü yendim. İkinci oluyorum. Henüz kendisi daha girmedi. Aysima Sabur da girmedi. Kardelen ikinci oldu. Biz aynı. Romanyalılar bizim isimlerimizi falan söylemeye çalışıyor ama biz anlamıyoruz. Sonra orada bir hoca bize tekrarlıyor, isimleri söylemeye çalışıyor. Etrafı göstermek istiyorum size. Bir etrafı görün. Parla hilal ve yıldızım.
Büyüklerden büyüklerden başlamışlar. Kaç saat oldu bekliyoruz. Daha çok saat olmamış ama dört saat falan oldu. O bana yedi saat gibi geliyor ama. Ve affedersiniz tuvaletim geliyor dakika başı. Uykum da geldi. Bir çıkamadık maça anasını.
Yaralandım. Yaralandım. Yaralan. Neyse.
Bu şekil.
Kişilik değişimi ne demek peki? Videonun başlarında otobüste nasıl? Şu an ciddiyet.
Bu gayet normal. Olması gereken bir şey. Bu arada burada bir sürü kişiye çevirmenlik yaptım. Anlarsınız. Aslan kardeşim kürüsü keyfi.
Locul doi. Sixty-three. I don't know. Wait, what? The second one. The second one I have her. You beat her. Am bătut pe ta? Ok. Așa. Wait a second, ok?
Gökçe desene.
Așteaptă că te aștept. Unde e, mă, porojana aia?
Desene o iki kere yenildi, ben bir kere yenildim.
Vină încoace. Yes, wait a second, wait a second, wait a second. Hai, faceți poza acum. Hai, fatița, I will give you a medal, okay? And then I I took someone to go with you to make the the certificate.
Vine cu mine, domnul, merge cu mine.
Okay? Now, wait here. Wait. Allah! Yes, yes. It was, maybe it was a mistake, but wait a second. I resolve everything, okay? Ține așa.
Vallahi. Şundan almak istiyordum ya.
Și voi trei rămâneți acolo.
Ne diyor?
Da, rămâneți acolo.
Bir hata olmuş olabilir diyor, kontrol edeceğim diyor.
But I took it.
Sıkıntı yok. İkinciyim.
You understand? Okay? Da.
Kimdir ya o? İn lan aşağı. Salak kıza bak ya.
Copilași, mai în spate. Back, please.
Yemekler gelmiş. Bugün ne yiyeceğiz? Hadi. Afiyet olsun. Arkadaşlar, mülteci kampındayız. Arkadaşlar tamam tamam demirmiş demirmiş.
Peschieri Bogdan. Judo Andrei Moldova.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. E, takdir edersiniz ki o videoda bazı yanlış anlaşılmalar olmuştu. Adamla anlaştık onu biz. Ondan sonra e, ismimi doğru düzgün yazdırmaya gittiğimde adam şey dedi işte neresinde de muhtemelen Romanyalı o adam. Bana dedi ki neresine dedim Turkey yani. Sonra sonra dedi ki İngilizcen dedi güzel dedi. Dedim o zaman evet yani <laughs> teşekkürler. Sonra dedi ki e, ülke dışına <laughs> çık dedi, çalış dedi, learn dedi, language dedi. E, <laughs> move to another country dedi, go dedi. <laughs> Konuştuk. Diyordu. Ben dedim ki I was planning that too yani. Öyle arkadaşlar. Şöyle bir ikincilik.
Luptă la salteaua doi.
Değil mi? Çok güzel. Bir tane abiyle fotoğraf çekildik. Sonra hepimize fotoğrafını çıktı çıkarttırıyor şu an. on lei vermiyoruz artık. elli leyden. Biz fotoğraf çekilmek istedik onunla. Sonra bir baktık oradan çekiliyor. Bize dedi bedava dedi. It's free for you dedi. Sonra biz de thank you dedik. Sonra bir tane sandı. Sonra biz dedik beş, beş kişiler, beş olsun, beş olsun. Sonra aha yaptı. <laughs> Bunlar nereli?
Romanyalı.
Okay, do you wanna say something to here, you to my YouTube channel?
I love Turkey.
Böyle böyle. Kebap, kebap. Tell me a bad word in Ah!
Bize Nece küfür Roman.
Uh, tell us a bad word in Romanian. Uh, Suç pula.
Aa, okay. Suçmala.
Eyvah.
What's that mean? What does that mean?
Suck the.
Bu
I'm eleven. I'm.
Ben seninle uğraşacağım çocuğum.
I'm the. Do you wanna be in the YouTube channel? What's your name?
Hep birlikte, hep birlikte kebap diyoruz, tamam mı? Aynı anda. All together say one, two, three kebap.
Kebap. Tek bildikleri şey bu ya bir de.
Kebap! Kebap! Kebap!
Ne alaka mesela yani?
Kebap.
Pupă-mă în cur. <laughs> Tell me again.
You kiss my ass.
You kiss my ass.
Oh, girl, no.
I think he likes you. Ah, really?
Ah.
Which one?
But uh,
He's thirteen.
uh, very, very small.
<laughs> Yes.
I'm eleven. I'm He's a pedophile.
I'm sixteen. Ah yes, that is pedophile.
Pedophile.
Pedophile. Purple.
Türkiye, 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 Türkiye. Uh, do it again, do it again.
Ki.
İş yapmak benim en sevmediğim şeylerden biri. Bu bir delikanlıya yakışmaz. Gördüğüm yerde insan <laughs> hatta dövmek isteyeceğim insan profili bir de. Biriyle bir iş yapacağım, tam sahne olacağım da ya.
Şey, duvara bir şey anlatıyor.
Gel bak. Ee, listen to me. Listen to me. Listen to me. İşi koydu, enayi işi koyarken ayakta. Ne oldu yani? Enayi gördüğünde öyle bir şey iş denir. O işi koymaysa işi koymak denir.
Do you like him?
Ne oldu mesela? Enayi işi koyarken enayi kim o işi Ne oldu?
Do you like him? No, he's so young.
İşi çalarken o işi çal koymaya da çalmak denir.
Huh?
O iş ayıp enayi ayıp.
He's beautiful or not?
Yes, right, left.
Kim?
İnci verme.
Tutsana şunu.
Fine.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. yirmi bir kez Bismillahirrahmanirrahim diyorsan e, seni Allah kötülüklerden koruyor.
Oy, bir Ayetel Kürsi'yi öğrensen. Az önce Ayetel Kürsi okudum ona. Hala maça girmediler. Allah'ın altısı oldu saat.
Yine influencer Elvan geldi. Deme Gökçe Hanım.
Influencer Elvan.
Gökçe Hanım ikinci oldu. Ben onu çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Beni beni amına.
Müslüman yapmaya çalışıyor şu an.
Artık Müslümansın de.
You're now Muslim.
I'm not Muslim.
You you just said that and you're now Muslim.
Arkadaşlar, bok gibi maç yaptım.
We believe in God. And God protect us.
Ama aldık. Ama bok gibiydi yani. Ya ne diyorsan ben gibi değildim. İnşallah şimdikinde bakalım güzel maç yapmak.
Arkadaşlar stresten oldu.
Şu kızla kal.
Ama yes. Selam.
Salam. Salam. You know, salam is uh, something to eat in Romania.
Finalde.
Hey, hey.
Baba finalde. Oğlum boğuşla aldım lan.
Boğuşla aldı. Ne düşünüyorsunuz?
Kral maçını boğuşla aldı. İyi yaptı.
İyi yaptım.
İyi yaptı. İyi yaptı. Azari kötü düştü ama spor sandık.
Tuzu biberi. Kanka kürsüde. Aysima birinci oldu. Ey.
Bir imza alabilir. Zeynep Betüş dedi ki ilk maçına kim
Ne dedi? Sabahın köründe geldiğimiz bu yere şu anda gece çıkıyoruz. Allah aşkına şu tipe bak. Şöyle ambulancı gelmiş. Bana geldi galiba. Anlatır mısın son yaşanan olayları ya?
Ya arkadaşlar benim kolumda da bağlarım zedelendi.
Dikkat et.
Bana dediler ki bir buçuk ay judo yapma. Ben ne yaptım? Hocaya bile söylemedim. Gelmeye devam ettim. Sadece krem ve buz uyguluyordum. Geçmedi tabii. Ödem tutuyordu abi. Finale bir çıktım. Yine ödem tutası geldi. Bir tuttu. Ben ağrıdan hiç bok yapamadım. Finali verdim. İkinci oldum. Öyle yani.
Ee, bugün kötü.
Şunu fark ettim arkadaşlar. Biri gerçek, biri çakma.
Yes.
Böyleler. Lafın arasına arasına.
Oğlum var ya, en sevmediğim şey lafımın arasına girilmesi.
Ve habire yapıyorlar bunu.
En nefret etti hepsi.
Çak kral.
Herkese selam. otuz üç yaşım var. Real am. Real am. Atatürk sevmem ben lahmazlık edemez.
It's that time of year.